Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere videomuzda ur tedavisiyle alakalı bir bilgi vereceğiz. Arkadaşlar gördüğümüz gibi çok ağır bir ura sahip kuşumuz var. Buraya öncelikle hafiften su süreceksiniz dostlar. Şöyle gösterelim. Elimi de çok kötü ısırıyor. Şöyle hafiften buraya suyu sürüyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha ıslatacağız. Ve arkasına arkadaşlar boynuz kalemi dediğimiz, yani ur kalemi dediğimiz şu malzemeyi buraya sürüyorsunuz. Her tarafına değecek şekilde. Tabi bu biraz hayvanımızın canını yakacak. Benim de canımı yakıyor tabi o yandıkça. Burası bir hafta sonra inşallah düzelecek arkadaşlar. Şunu belirtiyorum. Bunu iki gün arayla üç defa veya dört defa sürmeniz hayvanınızı tedavi anlamında etkili sonuç verecektir. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.